Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol C vitaminli kışın en güzel yemeklerinden bana göre bakla yemeği yapıyoruz. Baklaları taze olarak yıkayıp ayıklıyorum. Tuzlu suda bekletiyorum. Baklaları kuzu etli yapacağım. Etlerimi içine yağ koyduğum tencerede pişiriyorum. Rengi döndükten sonra içerisine salçasını ve biberini ekleyeceğim. Salçanız ev salçası olursa daha güzel olur. Baklaların kara suyu çıktıktan sonra süzüp bir kenarda bekletiyorum. Etimiz pişti. İçerisine salçayı ekliyorum. Ev yapımı domates salçası biraz ekşi olursa bu yemeğe daha çok yakışır. Salçanın rengi çıkana kadar iyice kavuruyorum. Üzerine toz biber ya da pul biber ekleyebilirsiniz. Daha sonra baklaları üzerine ekliyorum. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Ayrı bir kapta 1,5 su bardağı tane sumağı ılık suda 2-3 dakika kaynatıyorum. Yemeğimiz pişmeye yakın üzerine kaynatmış olduğum sumak suyunu ekliyorum. Bu şekilde bir 10 dakika kadar yemeği tekrar pişiriyorum. Üzerine 6-7 diş sarımsağı küçük küçük doğrayıp ekliyorum. Sarımsağı yemek piştikten sonra ekliyoruz. Bu yemekte sarımsak kokusunun olması gerekiyor. Bu yöresel bir yemektir. Siz de bildiğiniz böyle yöresel yemekleri tariflerini istiyorsanız kanalımdan istediğiniz yemekleri yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yemeğimizi bir 5 dakika daha kaynattıktan sonra soğutup hafif ılıtıp servis yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.